Merhaba, iyi bayramlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bayramınızı bir kez daha tebrik ediyorum. Bugün bayramın ikinci günü. Video şeyde çekiliyor. Bugün güncel bir konudan, Euro 2024'ten ve UEFA'dan bahsedeceğim. UEFA'nın tarihinden bahsedeceğim. Futbolla ilgili tahmin yapmak isterdim ama konseptin biraz dışına çıkıyor ama milli takımımıza yarın başarılar diliyorum. Gürcistan karşısında ve daha üst turlara çıkmasını temenni ediyorum. Turnuvanın da gollü başladığını söyleyebilirim. Öyle bir tahminim de vardı. Ama benim asıl bahsedeceğim konu UEFA'nın tarihi, niye UEFA kurulmuş vesaire. Şimdi şöyle bir şey söylemek lazım. Aslında futbol ilk ortaya çıktığında, yani federe hale gelmesinde Jules Rimet'in, FIFA'nın çok büyük etkisi var. FIFA ile organize oluyor. Yavaş yavaş başta İngilizler o konuda aslında biraz şey de davranıyorlar. Hasis de davranıyorlar. Yani futbolun bir İngiliz oyunu olduğunu ve İngiliz oyunu olduğu için İngiltere merkezli davranılmasını düşünüyorlar. UEFA, FIFA'ya falan üye olmuyorlar. Böyle enteresan şeyler vardır. Üyelikten çekiliyorlar. Dünya Kupası'na özel davetle çağrıldığı halde İngiliz milli takımı ve İskoçya katılmıyor. Yani böyle enteresan durumlar vardır futbol tarihinde. Tabii futbolun tarihini ayrıca anlatmak lazım. Fakat İngiltere'de white dress sport dedikleri beyaz elbiseli sporlar vardır. Yani bunlar daha gentleman lady sporu diyebiliriz. Tenis gibi, işte golf gibi, eskrim gibi. Dikkat ederseniz bunların kıyafetleri hep beyazdır. Yani hani bizdeki bayramlık elbisesi gibi. Ondan sonra biraz centilmenler elbisesi şeyi vardır. Futbol öyle değildir. Futbol rugby ile aynı kökenden doğduğu için ve sertlikten doğan bir spor olduğu için şey değildir. Çok böyle aristokratik bir oyun değildir. Halkın oyunudur. Zaten iddiası ve ilgi çekici tarafı da odur. FIFA tabii kuruluyor. FIFA kurulduktan sonra belli bir süre Dünya Kupası'nı 30'dan itibaren organize ediyor. Orada 24'ten itibaren de Olimpiyat Komitesi ile işbirliği var FIFA'nın. Onu söylemek lazım. Hatta 24 ve 28 olimpiyat oyunlarında bu hala öyledir. Yani olimpiyatlara katılan spor branşlarının federasyonları IOC dediğimiz Olimpiyat Komitesi ile işbirliği yaparlar. Bugün de yapıyor FIFA ama futbolun böyle enteresan bir tarafı var. Bütün sporların zirvesi olimpiyattır, futbolun zirvesi Dünya Kupası'dır. Böyle bir tarafı var. O yüzden çok dikkati çekmiyor. Fakat 24 ile 28 olimpiyatlarında şeyin FIFA'nın Olimpiyat Komitesi ile işbirliği var. Bu işbirliği hala da devam ediyor. Yani ama ilk o zaman başlıyor. Dünya Kupası'ndan da evvel başlıyor. Onu söylemek lazım. UEFA niye doğuyor? Aslında enteresan bir şey. UEFA'nın doğmasında Avrupa kıtasında iki neden var. Birincisi daha kompakt, yani daha dar alanda, FIFA çünkü bütün dünyayı kapsayan bir şey. Daha dar alanda sürekli Avrupa organizasyonu yapabilecek bir organizasyona ihtiyaç duyuluyor ki UEFA böyle bir organizasyonu sağlayabilecek kurum, bir alt kurum. Bunu FIFA da teşvik ediyor. Yani FIFA bir yerden sonra bir konfederasyon olarak, üst birim olarak kıtalarda belli organizasyonlar yapılmasını istiyor. Tabii 1950'lerin dünyasında bugünkü CONCACAF'ın olduğu, yani Güney Amerika'nın olduğu yerde bir organizasyon var. Güney Amerika ülkeleri birbirleriyle beraber organizasyonda bulunuyorlar. Bunu Avrupa'ya da yaymak istiyorlar. Daha sonra Asya, yani Asya Futbol Federasyonları kurulacak. İşte Kuzey Amerika Futbol Federasyonu, Afrika Futbol Federasyonu vesaire kurulacak ama FIFA bunun, UEFA bunun kurumsal şeyi, yapı taşı ve UEFA kurulurken, yani UEFA'nın kuruluş safhasında 1954'te 23 ülke bir araya geliyor. 54 tesadüfi bir tarih değil. UEFA'nın kuruluşu 15 Haziran 1954'tür. 1954 Dünya Kupası'nın gerçekleştiği tarihtir ve UEFA Basel'de kurulmuştur. Bu da tesadüf değildir. 1954 İsviçre Dünya Kupası söz konusu. Tabii UEFA'nın kurucu kadrosu aslında hepsi FIFA'da görev yapan isimler ve mesela Danimarka Futbol Federasyonu Başkanı ilk UEFA üyeliğinin, ilk UEFA başkanlığını üstlenen isimdir. Ebbe Schwartz. Ondan sonra İtalyan Federasyon Başkanı Genel Sekreterliği üzeriniyor vesaire. Yani bunlar ama aynı zamanda hem milli federasyonların hem FIFA'da görevli insanlar ve UEFA'da, özür dilerim, FIFA'da bu alt birimin desteklenmesini, oluşmasını destekliyor. Yani böyle bir olumlu tarafı var. İkinci nedeni söylemek lazım. İkinci nedenin temelinde money, money, money var. 1954 Dünya Kupası aynı zamanda ilk televizyon yayınlarının yapıldığı Dünya Kupası'dır ve canlı olarak seyircilere, izleyicilere Dünya Kupası veriliyor. Burada enteresan bir şey. EBU'nun, yani Avrupa Yayın Birliği'nin, European Broadcasting Union dediğimiz EBU'nun kuruluşu 1950'dir ve ilk yayınlarda 54'te EBU'nun da etkisi var. Yani ilk defa o yayınlıyor ve Avrupa Yayın Birliği kuruluyor. Televizyonlardan canlı olarak verilmeye başlanıyor. Tabii bu izleyici kitlesi demek, televizyon demek, reklam demek, alışveriş demek, televizyon satışı demek, fan zone demek. Yani hani bir kamuoyu oluşması demek ve Ortak izleyicinin sürekli izleyebileceği bir organizasyon herkes için karlı ve UEFA önce işe şeyle başlıyor tabii. Kulüpler turnuvasıyla başlıyor 54'te kurulduktan sonra ve enteresan bir şekilde 54'ten sonra önce Avrupa Kupaları, yani Şampiyonlar Ligi diyeceğim, Şampiyon Kulüpler Kupası, fuar şehirleri vardır. O biraz daha sonradır ve önce UEFA'dan bağımsız gelişmiştir fuar şehirleri. Kupa galipleri de daha sonra oluşmuştur. Daha sonra fuar şehirleri UEFA'ya bağlanmıştır. Ama o 69-70'i bulur. Önce Şampiyon Kulüpler Kupası'yla başlıyor. Orada Türkiye'den de bahsetmek lazım. Türkiye UEFA'ya girişte, benim bununla ilgili Tarih Kurumu'nun bir sempozyumunda da bildirim var. Yani kabul edildi, yayınlanmak üzere öyle söyleyeyim ama detayına girmeden şunu söyleyebilirim. Türkiye UEFA'ya girmek için bayağı uğraşıyor. FIFA istemiyor, UEFA istiyor. Çok kabaca söyleyeyim. UEFA bizi almaktan yana, fakat FIFA biz Avrupa Kupası kıtasından çıkarsak Asya çok zayıflar diye bizi UEFA'ya sokturtmak istemiyor. Asya'da kalmamızı istiyor. Türkiye 55'teki 2. UEFA Kongresi'nde asosiye, yani ortak üye oluyor. Ancak 62'de UEFA'ya tam üye oluyor. Bu uzun bir süreçtir. Asosiye üye, yani ortak üye olduktan sonra da Şampiyon Kulüpler Kupası'na katılıyor. İlk Şampiyonlar Kulüpler Kupası'na 1955'te Türkiye iştirak ediyor ve Türkiye'yi temsilen Galatasaray gidiyor. Galatasaray Dinamo Bükreş'le oynuyor. Orada 3-1 yeniliyor. Burada 1-1 berabere kalıyor. Rahmetli Metin Oktay zamanında ama bu asıl metnin konusu değil. 60'tan sonra Avrupa Futbol Şampiyonaları başlıyor. Yani onu söylemek lazım. İlk formatta böyle dörtlü bir turnuva olarak daha az katılım var. İlk turnuvayı zaten Sovyetler kazanmıştır. Fransa'da olmuştur. Ondan sonra mini bir turnuva gibi oluşuyor. Fakat bakıyorlar ki 4 yılda bir, yani kuadrinal denir ona, 4 yılda bir. Dünya Kupası o şeyi vermiyor. Seyirciyi çok uzun süre kalıyor. Ara yıllarda, yani ikili yıllarında ya da daha doğrusu dörde bölünebilen ve olimpiyatla aynı yıl olan yıllarda Avrupa Futbol Şampiyonaları, daha sonra da ikiye bölünebilen ama dörde bölünemeyen yıllarda, ki daha evvel de öyledir, Dünya Kupaları oynanmaya devam ediyor. 68'den sonra önce 8 takıma çıkıyor. Yani başta 4 takımlık böyle bir mini bir turnuva şeklinde. Sonra iki grup halinde 8'li formatta oynanıyor. Uzun yıllar 8'li formatta oynanmıştır ve 1992'ye kadar 8'li format olarak Avrupa Futbol Şampiyonaları devam ediyor. 92 son 8'li formattadır. Ondan sonra onu da Danimarka kazanmıştır. Meşhur tatilden gelip Yugoslavya'nın parçalanmasından sonraki süreçte ikinci olduğuna rağmen gidip kupayı almaları vesaire. 96'dan sonra Avrupa Futbol Şampiyonaları 16 takıma çıktı.
Bu 2016 yılına kadar, yani 2012'de de 16 takımla oynandı. 2016'dan sonra 24 takıma çıktı. Bence 24 takımın olması çok doğru değil. 16 bence idealdi. Çünkü bu şahsi bir fikir ama 24 takım olunca hem kalite düşüyor hem 16'lı format elemeye direkt geçilebilen, yani 2'nin katsayısı o format olduğu için daha iyiydi ve elemelerin tadı da daha zevkli oluyordu. Yani şampiyonaya gidebilmek de daha zor bir mücadeleydi. 24 takımda bir şekilde turnuvaya katılıyorsunuz. Ama talep çok olunca, yani takım sayılarının arttırmalarının talebi de tabii büyükler kesinlikle gitsin. Yani büyük ülkeler, sürekli katılan İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya, İspanya gibi ülkeler sürekli gitsin. Bir alt kategori de çoğunlukla gidebilsin diye planlanan bir şey ve büyük ölçüde de tutuyor. Yani biz birinci sınıf bir futbol ülkesi değiliz. Çok kötü bir futbol ülkesi de değiliz. İkinci kademedeyiz yani. Avrupa'da 6 ile 12 arasında değişen sıralamamız böyle denilebilir. UEFA'da da öyle. Milli takımlarda da biraz daha geride de olsak gene ilk 10-12 civarında bir ülkeyiz ve dikkat ederseniz 2016, 20, 24 katıldık. Muhtemelen 28'e de inşallah katılırız. 32'ye zaten ev sahibi olduğumuz için katılacağız. Ve formatı bunun üzerinden değerlendirirler. Fakat bu tabii inanılmaz bir şeyi olan, talebi olan bir sektör olduğu için ülkeleri de kazandırıyor. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi bayramlar temenni ediyorum. Görüşmek üzere.